Evet, kuşçu camiası, bugün size Ardap olarak bilinen bu ürünü tanıtacağım. Arkadaşlar Ardap e, üzerinde gördüğünüz şekliyle e, özellikle tek hücreli e, bit, pire vesaire haşerelere, hamam böceği gibi haşerelere karşı çok etkili. Bakın burada altta bir son kullanma tarihi var. Ürünü alırken lütfen buna çok dikkat edin. E, ben bunu özellikle de böyle şekliyle, şemaliyle gösteriyorum. Bu yurt dışı bir ilaç. Orijinali yurt dışı. Aldığınız ürünün orijinal olmasına lütfen dikkat edin. Yani fiyatı birilerine, bazılarına göre biraz pahalı ama çok etkili bir ilaç. Bakın kullanım şekli bu şekilde. Ee, yani endişelenmenize gerek yok. Ee, akciğerli hayvanlara, insanlara, çocuklara kesinlikle bir yan etkisi yok. Aşırı şekilde solumadığı sürece. Bakın ben bu şekilde kuşlar içerideyken kümesin içerisine sıkıyorum. Burada da göreceksiniz şimdi, burada hatta e, yumurtada ve yavrusu e, üzerinde olan kuşlar olmasına rağmen e, folluklara ve tüneklere de sıkıyorum. Ardap'ı e, bu şekilde kullandıktan sonra kümesi bir saat kadar kapalı tutmanız etki etmesine e, destektir. Ardap yaklaşık e, üç ay kadar çok etkili, tek kullanımda bile. Ben sonrasında iki gün sonra Ardap kullandıktan iki gün sonra e, hayvanlarıma bir de banyo veriyorum. Bakın banyo verirken de bu ürünü kullanıyorum. Ee, yani şöyle iki defa e, suyun üzerine püskürttükten sonra su kahverengi bir hal alıncaya kadar karıştırın. E, sonrasında da e, hayvanlarınızın banyo yapmasına müsaade edin. E, ben bu şekilde kullandığım bu iki ürünün ardından kesinlikle e, kuş biti, e, sinek vesaire gibi şeylerin çok çok büyük oranda e, azaldığını görüyorum. Biliyorsunuz e, kuş biti ve sinek hayvanların bildiğiniz kanını emiyor, güçsüz bırakıyor. Bu iki ürünü de tavsiye